Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Stjarnan ve F H Hafnarfjordur arasındaki maç, her iki takımın da güçlü performansları nedeniyle ilginç bir maç öngörüyor. Stjarnan, son maçlarında tutarlı bir oyun sergileyerek zorlu bir rakip olacağını gösteriyor. Diğer yandan, F H Hafnarfjordur da istikrarlı bir performans sergileyerek, sıkı rekabetin yaşanacağı bu maçta Stjarnan'a ciddi bir direniş göstereceğini belirtiyor. Her iki takımın da forvet hattının güçlü olmasının, genellikle karşılaşmalarını yüksek skorlu maçlara dönüştürdüğünü gözlemliyoruz. Defansif anlamda da birbirlerine üstünlük kurmak için mücadele etmelerini bekliyorum. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yirmi beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.